Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyorum. on altı Ağustos iki bin yirmi dört kapanışını değerlendireceğiz. Altında rekorlar tazelendi. İyi bir rekor geldi. Bugün itibariyle de son günlerin en iyi kapanışını yapmayı başardı. Gram bazında iki bin yedi yüz üç liradan saat yirmi itibariyle fiyatlama görüyor. Yurt dışı piyasalar kapandı. Yurt dışı piyasalarda fiyatlamalar devam ettiği için yukarı yönlü ivme güçlü bir şekilde yüzde ikiye yaklaştı. Göstergeler haftalıkta alt sinyaline tekrardan döndü. Zaten bekliyorduk. Bizim için sürpriz bir durum yoktu. Yıl sonu iki dokuz yüz üç bin bandına dikkat edeceğimizi söylemiştik. Şimdi madem gramla başladık, gramla devam edelim. Haftalıkta logaritmik ölçekte şöyle bir kanal hareketi takip ediyorduk. Kanalı yukarı yönlü kırmasıyla birlikte daha güçlü bir hareket beklentimizi koruyoruz. Zaten bunu da biliyorsunuz. Daha öncelerde de söylemiştim. Şu kanalı sarıya alalım ve hattını bir belirleyelim. Destek dirençleri de takip etmek amaçlı. İsteyen tabii bu kanala odaklı bir şekilde ilerlemez. Ama ben bu kanalı uzun bir süredir sizlerle birlikte takip ediyorum ve inceliyorum. Şu anda kanalın üst bandı üç bin yüz liralara uzandı. Giderek de zaman geçtikçe de bu üç bin yüz yetmiş, üç bin iki yüz lira doğru, yani yılın sonuna doğru, hatta iki bin yirmi beşe doğru bu kanal böyle uzadıkça uzar arkadaşlar. Şu an geçerliliğini koruyor. Kanalın üstü zaten daha farklı bir kopuşu da beraberinde getirir. Bunu da zaten biliyorsunuz. Güvenli bölgeye tekrardan yerleştik. Şuradaki destek hattımız R S I'de altmış yedi bölgesi çalıştı. Şurada yine işaretleyelim bunu. Bakın şurası çalıştı. Ve burada da şöyle bir bant hareketi var gibi duruyor. Bir üst banda kadar haftalıkta bayağı bir alanımız var gördüğünüz gibi. Tabii bunu bir bant hareketi gibi değerlendirmek çok doğru değil. Ama şu an için işte R S I doksanları bir görmesini bekleyeceğiz. Şu an yetmiş sekizlerdeyiz. üç bin lirayı bir geçsin gram altın. Sonrasında tekrardan yine, e, rahat bir şekilde bakarız. Ama yıl sonu itibariyle, e, artık, e, üç bin hedefleri çok rahat. Yani bugünden itibaren bakıldığında. E, gerekçesi de tabii belli. A B D tarafına bakıldığında, e, o tarafta Merkez Bankası Fed'in faiz oranlarını düşürmeye yaklaştığına dair umutların desteklenmesi, fiyatlamaların başlaması da altının önünü açtı. İç piyasada zaten kur desteği de devam ediyor. E, otuz dört lira seviyesine doğru ivmelenmeyi görüyorsunuz. otuz üç yetmişlerdeyiz. Evet, çok hızlı bir hareket yok ama her hareket yukarı yönlü az da olsa gram altını destekliyor. Dürüst olalım. Ons tarafına geldiğimizde burada da işlerin zaten pozitif seyrettiğini biliyorsunuz. Haftalıkta güzel bir kapanış hazırlığı var. Şurada kısa vadeli direncimize dikkat edeceğiz demiştik. Bugün burayı zorladı. Buranın üstünde zaten yani iki bin beş yüz dolar Net bir direnç. Bugün buraya takılmış gibi görünse de sakin olacağız. Bu saatten sonra durdurulması zaten mümkün değil. Bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Göstergelerimiz de buradan kısa vadede yeniden toparlandılar. Gördüğünüz gibi şurada. Hatta şöyle biraz daha detay alacak olursak şurada bir direncimiz var. Burayı yukarı yönlü açtığımız tarafta da iki tarafta da aynı anda onay gelecek. Yani öncü bir sinyal yok günlükte burada. Ama hareket yukarı doğru destekleniyor. Haftalıkta al sinyalimiz oluşmuş ama günlükte henüz direncin kırılmadığını gördük. Gidişat pozitif. Şöyle günlüğe tekrar aldığımızda daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ama işte burada da mesela grafiği aylığa çektiğinizde bu tepedeki hareketin minik bir hareket olduğunu görüyoruz. İşte o günlükte incelediğimiz hareket şu anda bir sıkışma, bir baskılama halen son noktaya kadar devam ettiriyorlar. Bu tarz görüntüler çok normal. Ana dirençlerde testler hareketlerinin olması çok normal. Ama artık testereye gerek yok. Gördüğünüz gibi bölgenin üzerinde şöyle grafiği de büyüttüğümde kalıcılığı görüyorsunuz. Bizim için iki bin dört yüz elli dolar seviyesi yeterli. Ee, burada zaten aylarca işte birkaç ay, üç dört ay deneme yaptı. En sonunda geçtiğimiz ay itibariyle bölgenin üzerine kapattı. Bu ay da bölgenin üzerine yerleşti. Şimdi neresi takip edilir böyle bir durumda? Bu direnç hattımız burada kalsın. Şöyle takip edelim. Biraz daha netleştireyim, okunsun. Hatta şunu artık kaldıralım. Buradan tarih verelim. iki bin bir yılındaki dip seviyesi. Yani yirmi üç yıllık, yirmi dört yıllık grafiği baz alacağız. iki yüz elli dolar dibi. Bizim için bariz belirgin olan bir dip. Sonrasında bariz belirgin olan bir tepe. Yine bundan sonra da bariz belirgin olan bir dibi baz aldığımızda bin elli dolar dibi yaklaşık olarak. Yukarıda da bin sekiz yüz hatta bin dokuz yüz yirmi dolar tepesi buraydı biliyorsunuz. Bu üçlüyü burada trend temelli olarak değerlendirdiğimizde altın oranımızı zaten bizi aylardır söylemiştik. Bu bölgenin altında da buralarda çok değerlendirdik hatırlıyorsanız. Muazzam bir şekilde çalıştı gördüğünüz gibi. Ve bölgenin üzerine yerleştik. Kırmızı ana direncimizi de açtık. Yukarıda iki bin üç yüz elli dolar gibi bir direncimiz vardı bu teoriye göre. Buranın üzerinde geçtiğimiz ay itibariyle kapanış geldi. Bu ay itibariyle de ana direnci kırıyoruz gördüğünüz gibi. O zaman yukarıda ne var? iki bin yedi yüz dolar seviyeleri var. Ama buranın bir önemi yok. Yukarıda daha da iyi seviyelerimiz var. Yani ana hareketin alanı ilk etapta dört bin dolar. Şimdi iki bin beş yüzden dört bin dolara hesap kitap bence yapılmalı. Bu hareket daha yukarı doğru uzayabilir mi? Buna jeopolitik gelişmeler karar verecek. Evet, şu anda altın güvenli liman talebi görüyor. Daha doğrusu hep gördü ama düzeltmeler biraz sarsıcı oldu, sıkıntılı oldu, e, yanıltıcı oldu, stopları patlayanlar vesaire oldu. O yüzden hep demiştim zaten fiziki tarafta bize e, daha iyi sonuçlar verir. Kaldıraçta bize buralarda yedirmezler dedim. Zaten çok agresif sert hareketleri de gerçekleştirmiyor. Şimdi böyle yirmi yirmi beş yıllık bir direncin kırılmasında agresif sert hareketler oluşması gerekirken bunlar olmuyor. O yüzden bize yedirmiyorlar kaldıraçı. Öyle yedirmezse fiziki yeriz, bizde sorun yok. Yani durumlar böyle. Şimdi tabii bunun gerekçesine baktığınızda A B D tahvil faizleri ve dolar endeksinde aşağı yönlü hareketleri takip ediyoruz. Şöyle haftalarda baktığımızda bu hafta itibariyle yüz ikilere doğru gevşemeler geldi. Burada da artık boynunun büküldüğünü e, görebiliyoruz. Aşağı yönlü izlenim daha da netleşiyor. Göstergelerimiz artık iyiden iyiye aşağı doğru baskılanıyor dolar endeksinde. on yıllık tahvil faizlerine bakacak olduğumuzda da şöyle, burası çok daha önemli, bunu biliyorsunuz. Kısa vadedeki üç altmış seviyelerinden dönüşünde çok güçlü bir toparlanma görmedi. Güçlü toparlanma için dört yirmilerin üzerine geçmesi gerekiyor. Bu da şu anki gidişatta F E D fiyatlamalarına bakıldığında mümkün görünmüyor. Altın vuruş burada nerede olur derseniz, yani şurası çok önemli bir nokta. Gördüğünüz gibi, hatta bunu şöyle de uzatabilirsiniz. Çok da iyi olur. Hareket burası. Bunu biz şöyle sarı çizelim, belirgin olsun. Bakın burası neden önemli? Daha önce aşağıdan gelirken direnç olarak çalışan nokta şimdi alıcı gruplarını bak görüyorsunuz. Aşağıdan geliyor iki buçuk seviyelerinden dört otuz beşlere gidiyor. Düzeltiyor, onaylıyor. Tepki yükselişi onaylıyor. Tepki yükselişi onaylıyor. Artık burada dipte toplanıp hareket yukarı doğru gidiyor. O zaman burası zımba gibi bir destek. Bölge tetiklenir. Altına hareket gelir ise o zaman burada arkadaşlar fişi çekerler söyleyeyim. Dikkatli olun. Çok sürpriz gelişmeler olmadığı sürece bu hat kırılır. Yani buranın kırılmasını bekleyeceğiz. Şu anda neden buradan bir tepki aldık? Bunu önceki videolarda da söylemiştim. Yine burada da belirtelim. Yani tekniği anlayarak analiz yapabilirsek daha iyi sonuçlar alırız. Gördüğünüz gibi burada şu bantlarda bir karar noktası var. Bunu da şöyle farklı renkte işaretleyeyim, belirgin olsun. Şuradaki yuvarlak içerisinde iğneleri görüyorsunuz. Bir bobin oluşturuluyor. Alıcı, alıcı, alıcı. Buradaki alıcılar buraya gelmiş. Aşağıda daha güçlü bir alıcı grubu var. Tepki yükselişleri. Ons tarafında iki bin yedi yüz dolar seviyesine e, kısa vadede dikkat edelim. Orası önemli. E, sıfır yedi yüz seksen altılık direnci az önce incelemiştik.
Durumlar bu. Bu bölge zaten kırıldığında bu alıcılar buradan yukarı dönemezse, ki dönemeyecek gibi duruyor. Çünkü yukarıdan gelen baskın bir satıcı grubu var. Yani tepeler yığılıyor. Hacimli satış mumlarını görüyorsunuz. Bunlar ne anlama geliyor? Şurada da güçlü bir satıcı var. Satıcılar sert geliyor. Zaten şuradaki düzeltmelerde de, onaya gelişlerde de satıcılar burada sert gelmişler. Yeşil mumlar daha zayıf görüyorsunuz. Yani geçmiş grafiği yabana atamazsınız. Teknik çalışmıyor vesaire gibi analizleri duyduğunuzda e, elinizin tersiyle o analizleri itin. Teknik gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Şu an için gidişat bu. Yardımcı araçlara da bakacak olursak burada da artık negatif bölgelere doğru ilerliyoruz. Yani gördüğünüz gibi R S I otuzlara bir şey kalmamış. En önemlisi sıfır bölgesinin altına yığılma geliyor. Baskıyı görüyorsunuz. Yani satış ağırlıklı işlemlere e, ne kadar net gittiğini görebiliyorsunuz. Yani piyasa bu yönde evriliyor. Altın ekstra pozitif dönemine girdi. iki bin yirmi dört altın için iyi bir yıl olacak dedik. İkinci yarısı daha pozitif geçecek demiştik. Öyle oldu. Birinci yarıyı biraz baskılı geçirdik. İkinci yarıyı da daha agresif hareketlerle, ama yılın son çeyreği esas şov o zaman olacak. iki bin yirmi beşte zaten sıkıntı yok. Altın gayet negatif ilerleyecek. Bugünlük böyle olsun. Yarın hisse özel analizi arkadaşlar görüşmek üzere. Borsa İstanbul değerlendirmesi de yapacağız. Kur değerlendirmesi de yaparız. Güzel bir hafta sonu olacak bizim için yine. Borsada can sıkmaya gerek yok. Baskılı hareketler devam etse de mecburi yukarı yönlü istikamet gelecektir elbet. Tabii bir resesyon tartışması var. Resesyon dönemlerinde borsada sıkıntılı süreçler illaki beklenir. Ama faiz indirimine biz de mecbur olarak zaten gideceğiz. Sizler de takip edip göreceksiniz. Kontrollü bir hareket izleyeceğiz. Evet, piyasa artık sıkışmaya, daralmaya başladı. İşsizlik artmaya başladı. Bu zaten başlı başına bir durgunluk. Yani bunu saklamanın bir anlamı yok. Ama tabii iki çeyrek üst üste bu rakamların onaylanması gerektiği için e, acaba teğet mi geçecek, geçmeyecek mi? İki çeyreğin sonunda bir problem oluşacak mı, oluşmayacak mı? Bunların belirsizliği var. E, iki çeyrek beklemektense riski değerlendirip ucuzluğu satın almayı ben daha doğru görüyorum. İşte hafta sonu tabii hisse özelde özellikle faiz indirimlerinin etkisiyle ilk etapta dört sektörde yukarı yönlü hareket bekleniyor ama burada bir ters köşe olabilir mi? Grafikleri inceleyerek öncü haber akışlarını takip edeceğiz. Değerlendireceğiz. Tabii tavsiye niteliği olmadan bunu da unutmayın. Ama yine mükemmel bir analiz olacağını düşünüyorum. Sizlere çok faydalı olacak. İzlemek isterseniz kanalımızın katıl bölümündeki hisse özel analiz bölümünden faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.